Evet, üniversitelerde şimdi sıra, arka arkaya iki üniversiteyi getireceğiz karşınıza. Hemen ilk üniversitemi ve birinci ağızdan üniversiteyi anlatacak konuğumu hatırlatmak, tanıtmak istiyorum sizlere. Maltepe Üniversitesi'ni ağırlıyorum bugün. E, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sa- Sayın Şahin Karasar bizle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, eminim tempolu bir program yapacağız sizle çünkü e, hakikaten e, üniversiteyle ilgili bütün detayları çok güzel anlattığınızı ve özetlediğinizi biliyorum. Şimdi öğrenci arkadaşlarıma da bu bilgilerinizden faydalandırırsanız çok memnun olacağım. Hemen şeyden başlamak istiyorum. Marmara Eğitim Vakfı'ndan. otuz yıllık bir birikim, bir eğitim kültürü, eğitim serüveni ve arkasından e, devamında onunla, onunla beraber yürüyen bir üniversite gerçekliği. E, neler söylersiniz? Sayılarla bize biraz ifade eder misiniz?
Evet, tabii ben Maltepe Üniversitesi'nin yöneticisi olarak şunu artık gururla söyleyebilecek durumdayım. Maltepe Üniversitesi otuz beş yıla yakın bir eğitim birikimi olan Marmara Eğitim Vakfı'nın eğitimdeki son halkası ve yirmi yıla yakın bir süredir de Maltepe Üniversitesi yüksek öğrenime, öğrenci yetiştirmeye devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin son yirmi yılına baktığınızda gerçekten yüksek öğretimdeki dönüşümün nasıl hızlı olduğunu çok rahat görebiliyorsunuz. Vakıf üniversitelerinin sistemin içine dahil edilmesiyle birlikte özellikle yüksek öğretimdeki kapasite sorunu önemli ölçüde aşıldı ve yaşam boyu öğretime doğru giden, artık belki önümüzdeki birkaç yıl içerisinde sınavsız üniversitenin de konuşulacağı bir model yaygın e, gündemde.
Evet.
Tabii Maltepe Üniversitesi olarak burada nerede fark yaratıyoruz biz? Hakikaten yirmi yıla yakındır eğitimin içindeyiz. Bu anlamda yüksek öğretimin içindeyiz ve on beşinci yıl mezunlarımızı verdik bu yıl. Bu önemli bir ve ciddi bir birikim. Ee, Türkiye'de tabii velilerimiz, öğrencilerimiz vakıf üniversitelerinin gelişim sürecini izlerlerken Maltepe Üniversitesi'ne ilk kurulan ve akademik gelişimini, altyapı gelişimini, kampüs gelişimini tamamen tamamlamış, artık daha inovatif yaklaşımlar üzerine kafa yoran, yeni kuşakların öğrenme alışkanlıklarına kafa yoran bir üniversite yapısıyla karşılaşacaklar. Bu anlamda bunu gururla ifade etmek isterim.
Peki hemen buradan akademik kadroya geçmek isterim.
Şimdi
Akademik kadro çünkü bence üniversitelerin mücevheri. Ben böyle bakıyorum.
gayet tabii.
Ee, yapılan anketlerde gösteriyor ki gerçekten arkadaşlar için son derece önemli, tercih döneminde önem veriyorlar buna. Neler söyleyeceksiniz?
Ece Hanım, çok doğru bir tanımlama yaptınız. Akademik kadrolar gerçekten üniversitelerin mücevheri. on sekiz yıl önce Maltepe Üniversitesi kurulurken de e, buradan hareketle gerçekten çok sağlam akademik gelenekleri olan, e, özgün yaklaşımlarla bunu zenginleştiren e, ve döneme uygun olarak da içeriği geliştirerek e, yüksek öğretimi adapte eden bir akademik kadro ile işe başlamış. Ve o gelenek hala Maltepe Üniversitesi'nde çok sağlam bir biçimde devam ediyor. Hem öğrenci hem veli için bu gerçekten çok önemli bir yaklaşım. Çünkü eski hoca diyebileceğimiz, e, hocaların hocası diyebileceğimiz, hocalar yetiştiren hocaların Maltepe Üniversitesi'nin kuruluşunda görev almış olmaları ve şimdi hala pek çok fakültemizin hem akademik kadrosunda hem yönetici pozisyonunda olmaları bu anlamda bizim çok önemli bir avantajımız. Gençlerimiz için de gerçekten aradıklarında bulunmaz bir nimet oluyor. Ben sayılarla çok kısaca Maltepe Üniversitesi'ni ifade edeyim sizlere.
Buyurun.
E, Maltepe Üniversitesi dokuz fakülte, iki yüksekokul ve üç enstitüden oluşan bir akademik yapısı var. bir milyon metrekare bir arazi üzerinde çok ciddi ve dev bir kampüs üniversitesi olarak İstanbul'un göbeğinde. Onu her zaman ben tekrar ediyorum. İstanbul'a ulaştığınızda aslında dünyaya ulaşıyorsunuz.
Evet.
Dünyaya ulaşmanın en önemli yolu İstanbul'a ulaşmak. İstanbul'a ulaştığınızda da şehrin hem merkezinde olmanız hem doğayla iç içe bir kampüste olmanız güvenlik gerekçeleri açısından da çok önemli bir e, fayda sağlıyor. Dolayısıyla ailesi, çocuğunu İstanbul'un dışından üniversiteye gönderecek aileler için de çok önemli bir avantaj bu. Biz ailelerle sohbetlerimizde de bunu çok sık duyuyoruz, çok sık gündeme geliyor. Böyle dev bir kampüs üniversitesi. Kampüsümüzün içerisinde üç yüz elli bin metrekare yaklaşık kapalı alanımız var. dokuz fakültemizin tümü kampüs içerisinde. Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanemiz Maltepe Merkezi'nde. Yaklaşık bin kişilik bir akademik kadroyla öğrencilerimize, on bine yakın öğrencilerimize ön lisans, lisans ve lisansüstü eğitim öğretim hizmeti veriyoruz. Bunu bir sosyal sorumluluk bilinciyle adeta yapıyoruz. Çünkü öğrencilerimizin yaklaşık yüzde elliye yakını bir şekilde burslu öğrencilerimiz.
Evet.
Ya kendi başarısından kaynaklanan üniversiteye girerken aldığı burslar, ya mütevelli heyetin takdir ettiği ihtiyaç bursları ve başarı bursları, ama bir şekilde öğrenci sayımızın yaklaşık yarısı burslu öğrenci olarak eğitim hayatlarına devam ediyorlar.
Şimdi hocam sizinle daha önce yaptığım programlardan da hatırlıyorum. Başka demeçlerinizi de hatırlıyorum. Hep siz derdiniz ki biz aslında öğrencilere bir danışmanlık hizmeti üretiyoruz, mentorluk yapıyoruz derdiniz. Son dönemlerde de hep şunu demeye başladığınızı duyuyorum. Artık bu iş biraz tersine döndü. Reverse mentoring'e döndük ve e, tersine mentorluk yapıyoruz. Yani öğrenciden öğreniyoruz dediğinizi duyuyorum.
Evet.
Biraz bunu açalım mı? Öğrencilerimizin ilgisini çekecek diye düşünüyorum.
Tabii. Şimdi bunun kökeni aslında şu: eğitimde yaşanan paradigma değişikliği, eğitim reformu işte dünyada bin dokuz yüz otuzlardan sonra hız kazandı. E, Türkiye'de son on yılda eğitim reformu girişiminde katkıları ve öngörüleriyle aslında ciddi bir ivmelenme yakaladı. Y kuşağını eğittiğimizi düşündüğümüzde e, ki üç dört sene sonra artık Z kuşağıyla yüz yüze geleceğiz sınıflarda, onların öğrenme alışkanlıklarına kendini adapte edebilen e, ama akademik gelenekleri de sağlam temellere ve zeminlere oturmuş ciddi bir akademisyen kadrosundan söz etmek gerekiyor.
Evet. Z kuşağı kapıda.
Bu noktada akademik danışmanlıklar tabii uzunca bir süredir artık yaşam koçluğu, mentörlük falan adı altında yapıla geliyordu. Fakat son bir iki yıldır biz artık şunun pratiğini yapmaya başladık Maltepe Üniversitesi'nde ve öğrencilerin de bundan çok istifade ettiğini gördük. Artık öğrencinin öğrenme alışkanlıklarını ondan duyarak kendimizi revize etmeye çalışıyoruz. Şunu kastediyorum aslında. Öğrenci uzun süre ve içinde enjoyment olmayan, birazcık eğlence olmayan hiçbir şeye konsantre olamıyor. Bu bir kuşağın bir özelliği. Öğrencinin olmaktan çok kuşağın bir özelliği. Biz de derslerin içeriğini bu anlamda zenginleştirmek zorundayız. Bu anlamda sosyal medyayla takviye etmek zorundayız. Bu anlamda teknolojiyle takviye etmek zorundayız. Ama öncesinde de öğrencilerimizden bir mentorluk alarak onların beklentilerini, onların yaşama dönük beklentilerini, ders içeriğine dönük beklentilerini, sektörde ve çalışma hayatına dönük beklentilerini de öğrenmek zorundayız.
Bence buradaki en büyük e, hassas noktalardan bir tanesi Bunları okuyup, yani Y kuşağını okuyup ama bu konuda akademik kadroyu da değiştirebilmek. Yani akademik kadronun o kast yapısını da değiştirebilmek.
Evet.
Her, herhalde onlarla da bu konuda özel bir çalışma yapıyorsunuz diye düşünüyorum.
Tabii onlarla hizmet içi eğitim programları düzenliyoruz. Yani yeni kuşağın öğrenme alışkanlıklarına ve beklentilerine kolay adapte olabilecek yöntemler geliştiriyoruz.
Evet.
Onları psikolojik olarak da hazırlamamız gerekiyor tabii bu süreçlere.
Değil mi? Yani hani o çocuklar yeni çocuklar ama onları okuyacak öğretmenler de yenileşmeliler.
Hem öğrenciyi hem öğretim üyesini. Gayet tabii.
Biraz önce de Ümit Bey'le aynı konuda konuştuk.
Gayet tabii. Mesela bu paradigma değişikliği aslında iş yaşamında da kendini gösteriyor. Yani işveren, işveren aslında şunu istiyor.
Kariyerde de.
Kendisinde bir, birden çok özelliğin bir arada toplandığı e, ve her, her bir çalışanın neredeyse joker eleman gibi her bir işe koşulabileceği e, bir insan kaynağı yetiştirilmesi bekleniyor işveren tarafından.
Evet.
E, üniversitelerin de dolayısıyla misyonlarından bir tanesi bu olmak zorunda.
İş hayatına insan yetiştirmek.
Maltepe Üniversitesi'nde biz e, şimdi sektörün bütün imkanlarını kampüs içerisinde sunmaya çalışıyoruz. Nasıl sunmaya çalışıyoruz?
Evet.
E, uygulama mekanlarını, atölyeleri, laboratuvarları, platoları, hangarları, e, bütün e, yani sektörde görebilecekleri iş hayatının birebir simülasyonunu kampüs içine getirdik. Bu tabii bu zor bir şey.
Ama bu zor bir şey.
Kurucu vakfın ciddi bir yatırımını gerektiren bir konu bu.
Evet.
Ee, öğrencilerimize
Hani üniversite sanayiye yaklaşıyor ama siz anladığım kadarıyla işbirliği yapmak için her şeyi kampüse taşıyorsunuz.
kampüsümüz adeta bir iş ortamı gibi çalışıyor. Yani Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nin atölyeleri, hangarları, uygulama mekanları, Mühendislik Fakültesi'nin, keza İletişim Fakültesi'nin, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin, Eğitim Fakültesi'nin zaten okul öncesi, üniversite öncesi eğitim kurumlarımızda çok zengin bir uygulama imkanı var.
Evet.
Hukuk Fakültemizin sanal mahkeme salonları, orada yapılan sanal duruşmalar filan gerçekten birebir yaşamın bir simülasyonunu Maltepe Üniversitesi'nde öğrencilerimiz görerek mezun oluyorlar ki sektöre adaptasyonda da bu çok önemli bir avantaj haline geliyor mezunlar açısından.
Peki hemen buradan sosyal imkanlarına geçelim. Madem kampüste iş hayatını bile bulacaksınız dedik. Ee, sosyal aktiviteler hakkında neler söylersiniz? Onlara neler diyeceksiniz?
Şimdi iş hayatını şununla tamamlayayım, hemen sosyal aktivitelere geçeyim.
Buyurun.
Kampüste çok küçük kuluçka şirketleri kurmasına izin veriyoruz öğrencilerimizin.
Evet.
Yatırımını bizim sağladığımız ve oradan iş üreterek artık kendi çabalarıyla o işi döndürür hale geldikleri, orada ayrıca öğrenci istihdam edebildikleri yapılar kuruyoruz.
Evet.
Kampüsteki sosyal imkanlarımıza gelince, şimdi Anadolu yakasının en büyük amfitiyatrosu on bin kişilik biliyorsunuz Maltepe Üniversitesi kampüsünde.
Evet.
Onun yanında e, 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 sayıları yüz ila bin beş yüz arasında değişen sandalye kapasitesine sahip yaklaşık on beş yirmi tane çok büyük konferans kongre salonlarımız var. Uygulama otelimiz kampüsümüzün içerisinde, film platolarımız kampüsümüzün içerisinde, bütün fakültelerimizin uygulama mekanları kampüsümüzün içerisinde.
Evet.
Onun yanında tabii doğal olarak her üniversitede olması gereken kantinler, kafeteryalar, spor tesisleri, sanat atölyeleri falan gibi sosyal yaşamı tamamlayıcı, gerçek yaşamdan kopuk olmamalarını sağlayacak öğrencilerimizin de çok ciddi bir fiziksel altyapı imkanı var Maltepe Üniversitesi kampüsünde.
Evet. Peki şimdi hemen öğrenci kongrelerini söyleyeceğim. Çünkü duyduğum anda çok ilgimi çekti. Öğrencilerin yaptığı ve dünya ile buluştuğu, dünyayı da kampüse getirdiği, kampüsün bütün gereklerini de aslında öğrencilerle buluşturduğu kongreler yapıyorsunuz.
Evet.
Neler bunlar?
Bu gerçek anlamda Türkiye'de Maltepe Üniversitesi'nin girişimleriyle başlamış e, kongrelerdir ve Maltepe Üniversitesi tarafından da artık geleneksel hale getirilmiştir. Önümüzdeki yıl üçüncüsünü yapıyor olacağız inşallah. Ee, şöyle çok kısa özetleyeyim size. Yine A'dan Z'ye bütün organizasyonunda lisans öğrencilerimizin görev aldığı, bütün akademik davetlerin lisans öğrencilerimiz tarafından yapıldığı, akademik paperların yine öğretim üyelerinin sadece desteği ve mentorluğuyla lisans öğrencilerimiz tarafından değerlendirmeye alındığı bir süreçten bahsediyorum aslında. Kampüsümüze örneğin bu yıl sekseni aşkın ülkeden beş yüzü aşkın yabancı lisans öğrencisi, Türkiye dışından lisans öğrencisi geldiler.
Evet.
Ve sadece Maltepe Üniversitesi öğrencileri değil, İstanbul'daki bütün üniversitelerin öğrencileri de davetliydi. İstanbul'daki bütün üniversitelerin öğrencileriyle buluştular. Bu baktığınız zaman çok ciddi bir imkan hakikaten. Bunu Maltepe Üniversitesi olarak yine biz eğitimde ve bilimde bir sosyal sorumluluk projesi olarak gündeme getirdik. Bütün masraflarını bizim karşıladığımız organizasyonlar bunlar.
Evet.
Yani şimdi yeni üniversiteler tabii çok sayıda artıyorlar ve artık böyle reklam mecraları üzerinden kendilerini duyurmaya çalışıyorlar ama bizim için asıl olan şudur.
Tabii.
Biz kendimizi bir bilim, eğitim, kültür ve sanat ortamı olarak ifade ediyoruz. Bununla ilgili bilgilendirmemizi ona yakışır mecralarda, ona yakışır üsluplarla yapmayı kendimize hedef ediniyoruz. Ve onun için de aslında biz öğrenciye yatırım yaparak öğrencinin içinde bulunacağı gerçek anlamda bilimsel, kültürel, sosyal ve sanatsal aktiviteleri öğrencinin hizmetine sunarak öğrencinin kendisini orada varlık göstermesini ve oradan hareketle de yarın kariyerini tasarlayacağı, bir anlamda yaşamını tasarlayacağı sektöre atılmasını destekler bir yaklaşım sergiliyoruz.
Peki biraz öğrencilerin çok merak ettiği sorulara dönüyorum. Hemen aklıma onlar geliyor. Biliyorsunuz çok üniversite ağırlıyoruz ve çok soru alıyoruz bu konuda. Onlar diyorlar ki biz artık e, iş dünyasının istediği insanlardan olmak istiyoruz. Yan dal yapmak istiyoruz. Çift anadal programları istiyoruz. Multidisipliner yetişmek istiyoruz diyorlar. Üniversitenizde bu imkanı bulabilecekler mi?
Üniversitemizde bu imkanlar hem birbirine benzer fakülteler arasında Maltepe Üniversitesi'nde hem de aslında birbiriyle çok ayrışan fen ve sosyal bilimler gibi o zıt kutuplar arasındaki fakültelerde bile çok rahat yapılabiliyor. Biz hep şunu savunuyoruz. Herhangi bir disiplinden olan birisi Maltepe Üniversitesi'nden mezun olduğunda kendini çevre disiplinlerle, kadim, özellikle kadim disiplinlerle ne kadar desteklerse o kadar iş dünyasında fayda ve değer üretecek diyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Maltepe Üniversitesi'nin anadal, yandal programları arasında gerçekten çok geçişken bir yapı var. Öğrencinin isteği önemli olmak üzere ve ondan sonra da başarı kriterleri öncelikli olmak üzere Bütün bu alanlar arasında mühendislikle, örneğin felsefe arasında, sosyolojiyle, endüstri arasında, psikolojiyle, e, elektronik arasında filan e, çok çeşitli dallarda çok çeşitli ortaklıklar yapıyoruz ki iş hayatı artık bundan sonra sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi e, çok geçişken olmaya başladı.
İlginç e, dallarda hem de.
Yani insanlar, örneğin insan kaynakları alanında çalışacak olan bir insan bir endüstri mühendisi gibi tasarlamak durumunda, bir sosyolog gibi planlamak durumunda, bir psikolog gibi ince detaylarını bilmek durumunda ve bir işletmeci gibi de onun kar zarar dengesini gözetmek durumunda.
Evet.
Bu anlamda Maltepe Üniversitesi öğrencileri yine bu geçişkenliklerin çok yoğun yaşandığı bir üniversite olması bakımından çok şanslılar.
Evet.
Ben öğrencilerimize ve velilerimize ayrıca şunu tavsiye etmek istiyorum efendim. Ee, tabii tanıtımları dinliyorlar, üniversitelerin web sitelerini ziyaret ediyorlar ama mutlaka üniversitelerin kampüslerine gidip, üniversitenin özellikle bu tanıtım döneminde on yedi Temmuz'a kadar olan dönemde e, mutlaka üniversitelerin yöneticileriyle, dekanlarıyla, rektörleriyle, rektör yardımcıları, bölüm başkanlarıyla görüşüp uygulama mekanlarını mutlaka görmek isteyip e, oraları gezmelerini, ziyaret etmelerini, bilgi almalarını ve yerinde görmelerini e, çok ciddi tavsiye ediyorum.
Temmuz'a kadar. Evet. Evet. Siz de bu noktada herhalde kampüstesiniz değil mi bu dönemde?
Biz kampüsteyiz. Her gün sabah sekizden akşam yediye kadar öğrencilerimizi ve velilerimizi ağırlamaya devam ediyoruz. Kampüste yoğun bir program var. Gelenlere bir kampüs turu yaptırıyoruz. Kampüsümüz çok, çünkü çok büyük, görülecek çok yerler var.
Evet, biliyorum.
Uygulama mekanları çok zengin.
Evet.
Dolayısıyla Maltepe Üniversitesi olarak biz de bu anlamda üzerimize düşeni Türk Yükseköğretimi için yapmaya devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok güzel özetlediniz kısa zamanda e, üniversitenizi.
Ben teşekkür ederim.
Bence değinmediğimiz bir başlıkta kalmadı ama eğer ayrıntılar olursa da her zaman size ve web sitenize başvurabilir adaylar diye de ben ekleyeyim.
Lütfen. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben de teşekkür ederim. Evet efendim, şimdi yine kısa bir ara için izin rica ediyorum. Yine değerli konuklarım olacak. Bizi izlemeye devam edin.